Uh, we welcome you to Özmen International Food Centre. We are not just a family business, but we would like to give back to the community. And here we have Fran, our local councillor and the deputy head of the council, and pass on the speech to her. Thank you very much.
So happy shopping, and I'm very, very excited to be opening this new business. And thank you to the family. Everybody ready? I think we can declare this store open.
iki bin altıdan beri Sheffield bölgesinde süpermarket işiyle uğraşıyoruz. Bu başarımı daha çok eşim ve aileme borçluyum. Son on beş yıldır beraber eşimle beraber, e, çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar bu bölgeye, bu şehre iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu bölgede de açık vardı ve burada böyle bir market açmayı düşündük. İnşallah bu bölgeye hayırlı olur. Hepimize hayırlı olur. Öncelikle, e, Türk ürünü ağırlık olmak üzere yirmi beş ülkeye yakın, e, ürün var. Bu ürünlerin içinde en ağırlıklı et ürünü, e, çok popüler bizde. Meyve, zepse ve ekmek olmak üzere. Geri kalan da international bir marketiz. İsteyen istediği her ürünü bulabilir. Taze balığından, etinden, meyve sebzesine kadar, ekmeğine kadar.
Başarımın sırrı eşim, oğlum. Bir ailece çalışıyoruz. Sıfırdan başlayıp buralara gelmek tabii benim için de müthiş bir gurur oldu. Ve kendi ailemizin içinde aileyle nasılsam toptancılarımla da çevremle de aynıyım. Herhalde bunun sırrı da bu olsa gerek diye düşünüyorum. Orijinal olmak galiba. Olduğumuz gibi olabilmek. O yüzden herkes gönül rahatlığıyla katılabiliyor, destek verebiliyor. Hepsinin destekleri benim için önemli.
Well, I know that this place is gonna create forty jobs here in Firth Park, and I think that's fantastic for us. Firth Park is not one of the best off areas of Sheffield, so bringing a big business like this, and it's a family business as well, to an area like Firth Park is really important for us. It creates jobs, but it also supports other businesses in the area. That's both suppliers, we have lots of local restaurants who will be coming here for their produce, so I think it's really gonna be fantastic for the area.
Çok mutluyuz. Böyle bir günde de bizi yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ederiz. Özmen ailesi olarak da sadece ne diyebilirim? Büyüyoruz. Hep birlikte büyüyoruz. Ee, Ailecek büyüyoruz. Bir community olarak büyüyoruz. Ve elimizden geldikçe, elimizden geleni de bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Bugün için çok teşekkür ederiz ve bundan sonraki projelerimize de hep birlikte sizle görmeyi dileriz.
Bu başarımızı cesaretimize borçluyuz. Bu başarımızı tedarikçilerimize borçluyuz. Müşterilerimize borçluyuz. Her şeyden önce çalışanlarımıza borçluyuz. Biz bir ekibiz. Bu ekip olarak da birlikte büyüyoruz. Bizim büyümemiz hem çalışanlarımızın hem tedarikçilerimizin ve her şeyden önce Sheffield halkına ve bu bölgeye çok değer veriyor. Biz hep birlikte büyüyoruz. Biz burada kendimizi bir çalışan olarak değil, Özmen ailesinin bir ferdi, bir parçası olarak görüyoruz.
E, Sheffield'de yine Türkiye'nin onurunu, gururunu taşıdığımız bir noktadayız. Doğru bir girişimci, uzun yıllardır doğru bir yatırımları yapan Hüseyin Bey ve Altın Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Böyle bir mekan açtıkları için. Sheffield'in ihtiyacı olan bir yer, lokasyonda o kadar güzel, o kadar mükemmel bir işletme kurmuşlar ki inşallah kendilerine, bizlere hayırlı uğurlu olur. Tabii e, bizim gurur duyduğumuz her proje bizi büyüteceğini düşünüyoruz. Ülkemizin bütün iş insanlarına örnek olabilecek bir yer. Böyle yerlerimizi çoğaltmamız gerekiyor ki diğer toplumlara da bizler de örnek olabilelim. Onun için her geçen gün her sektörde olduğu gibi Türklerin e, bu yatırımları, doğru yatırımları bizi hem restoran sektöründe olsun, hem retail sektöründe olsun, hem toptancı sektöründe olsun gururlandırıyor. Gururlandırmaya da Özmen Grubu devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Özmen Cash and Carry'nin açılışındayız. Çok önemli misafirimiz var. Özmen'in sahipleri Hüseyin Bey ve Altın Hanım'ın menajerleri, aynı zamanda e, arkadaşları Sharon Hanım var. Sharon Hanım'la sizleri tanıştırmak istiyorum. Hello.
Hello.
So you are here for the opening.
I am. I'm here for the opening today.
So uh, what do you think about the, this family and this business and this opening?
Oh, I think they're an admirable, Admirable family. They work very hard. They've done very well in Sheffield. Started off with absolutely nothing. Did it all themselves. Mister Hussein, start, I first met him on Burngreave Road, sat on an ups, upturned bucket writing papers for licenses many years ago. So they've done incredibly well in Sheffield.
Wow.
Yeah.
Hüseyin Bey, siz ne düşünüyorsunuz Şerin Hanım'la ilgili? Çok değerli bir dostunuz, aynı zamanda menajerlerinizden.
Şerin Hanım e, iki bin beş iki bin altıda geldiğimden beri hem arkadaşız. E, yıllar sonra ailemizden biri gibi. O bizim ablamız, yani çalışanımızdan daha çok. E, kendisinden çok memnunuz. Büyük ihtimalle emekli olana kadar yanımızda.
Altın Hanım, bir kadın dayanışması görüyorum burada.
Ya Şerin benim annem, arkadaşım, dostum, menajerim, e, İngilizce öğretmenim. Benim için her şey. Belki de beraber emekli olacağız diye düşünüyorum ben. Ben Şerin'i kendimi aynı noktada <laughs> gördüğüm için ona sen bırakırsan ben de bırakırım diyorum. Umarım bakalım böyle o kadar değerlidir bende.